Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere aracın içinde arka taraftayım. Arka camla alakalı bir videomuz olacak. Arka camla alakalı derken sorun nedir? Arka camın zamanla açılan fitillerinin, contalarının yüzünden araca sürekli su giriyor olması. Bu yaklaşık 1-2 senedir var ve son zamanlarda iyice arttı. Yağışlı havalarda veya aracı yıkadığımda şurada gördüğünüz ısıtıcının bağlandığı yer var. Cam ısıtıcısının rezistansın bağlandığı yer. Şuradan giren su sızarak gelip buradan içeriye sürekli damlıyor. Şöyle şuralara akıyor. Burada birikip sürekli bağaca bir su girmesi gerçekleşiyor. Giren bu su yüzünden de bağaj sürekli yaş ve ıslak kalıyor. Aracı çürütmeye başlayacak. Ben bunu sürekli kurulamaya çalışıyorum. Yazın özellikle sıcak havalarda aracı güneşte bırakıp kurutmaya çalışıyorum. Bağacı açırıyorum. Dolayısıyla da şimdi bu camı yaptırmaya karar verdim. Daha önceden de ilk su girdiği zamanlarda yaptırmaya karar vermiştim. Camcıya gittim. Camcı da sökülüp eğer yapılırsa boşuna yapmış olacağımı belirtti. Boşuna masraf yapacağımı belirtti. Çünkü zamanla su gire gire kaportada, boyalarda, şu diplerde çürümeler veya paslanmalar olacağından dolayı yapıştırsa da düzgün bir zemin olmadığından ötürü paslı bir ortamda yapışmayacağını, dolayısıyla boyanması gerektiğini belirtti. Ben de tabii net bilgim olmadığı için bu konularla ilgili de pek tecrübem yoktur. Aracın komple boyanması gerektiğini zannettim. Yani araç komple boyandığında bu işlem yapılabileceğini sandım. Sonradan bir arkadaş vardı. Uzun zaman araçlarla uğraşmış, araç almış, satmış. Şahin Doğan kullanmış. Bu sorunla ilgili bir aracında yaptırmış. Sadece camı söktürüp bu kısmını boyattırabilmiş. Bunun olduğunu bilmiyordum. Bunu da sonradan öğrendim. Şimdi mevsimde soğuklar bastırdı. Kış gelmek üzere aşırı su girmeye başladı. Mecbur yaptırmaya karar verdim. Bunu yapmadan önce burada sökülmesi gereken yerleri sökeceğim. Şu cam soketleri var. Şurada da var bir tane. Bunları çıkarıp hazırlayacağım. Bu arada güneşlikleri açtım, video çekerken ışık olsun diye.
Buradaki cam motoru var. Sileceğin sökülmesi lazım. Onları ben kendim halledeceğim. Ustalara bırakmayacağım. Bazen bu tarz şeyleri sökerken bazı şeyleri kırıp dökebiliyorlar. Sıkıntılar oluyor. Ekstra bana masraf çıkartmasın, maliyetler çıkarmasın diye. Ayrıca zaten bunları ben kendim söküp videolarını da çekmek istemiştim sizlere de göstermek üzere. Özellikle şuradaki cam motorumuz, arka silecek cam motorunda sıkıntı var. Silecek tam oturmuyor, camı tam silmiyor. Onunla ilgili daha önceden bir tadilatım olmuştu. Motorun içindeki mekanizmayı çalıştıran plastik bir dişli var. Uzun süre kullanılmaya kullanılmaya şu silecek kolunun takılmış olduğu bir saplaması var. Herhalde içerisine su gitmiş ve paslanmış. Paslanmadan dolayı da çalıştırınca, mekanizma çalıştığında kol çevirmeyince sıkışmadan ötürü içerisindeki elektrik motorunun bir mili var. Sonsuz dişli şeklinde. O dişliyi çevirirken dişli de dönmediğinden ötürü saplama takıldığı için, paslama yaptığı için dişliyi kırmış, ortadan çatlatmış. O dişlinin değişimini gerçekleştirmiştik. Fakat söktüğümüzde de içerisindeki bazı sekmanların eksikliği veya hani bulup da yenisini takamamamız nedeniyle bir boşluk oluştu. İçeriye girip çıkıyor mil. Bir boşluk var. Dolayısıyla da silecek tam oturmuyor. Onu birazdan göstereceğim. Motorun da tadilatını gerçekleştireceğim zaten. Onu da hazır sökmüşken. Onun haricinde de şuraların sökülmesi gerekecek muhtemelen. Şuradaki iç döşeme kaplamalarının. Çünkü şuraların altında paslanan yerler olabilir. Dolayısıyla burada yapılacak olan zımpara, hani paslanan yerlerin temizliği, boya, macun işlemlerinden dolayı arabanın içerisine toz pislik girecek. Buralar pis olmasın diye şu arkadaki hoparlörün bağlı olduğu şu kısmı söküp çıkartmaya çalışacağım ki buralara karton veya naylon serip herhangi bir şekilde aracın içine dolmasını engellemeye çalışacağım. Şu anda konumuz bundan ibaret. Şimdi işlemlere devam etmek üzere videomu durduracağım. Silecek kolunu söküp çıkaracağız. Arkadan da motorun nasıl söküldüğünü göstereceğim. Buraları şimdi hemen ben kendim açar mıyım onu bilmiyorum. Zaman gösterecek. Şurayı çıkartmaya çalışacağım. Koltukları yatıracağım. Şimdi öncelikle şurada nereden su giriyor orayı bir göstermeye çalışayım. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurası açılmış. Burası zaten sökülecek. Sonrasında şu içeriden bastırarak eğer gösterebilirsem camın ayrıldığını. Videoda pek çıkmayacak gibi görünüyor ama çok hafif ben görebiliyorum. Kamerada çıkmayabilir. Şu aradaki boşluktan su girebiliyor arkadaşlar. Şuradaki macunlar gördüğünüz gibi dayson falan önceden sıkılmış. Deform olmuş buralar. Bundan dolayı içeriye sürekli bir su girmesi var. Şimdi sileceğin kolunu çıkaracağım. Şurada bir kapağı var, muhafazası. Onu bir açalım. Biraz zorlayıp açabiliyorsunuz.
Tek elle çıkaramayacak gibiyim. Kapağı açtık arkadaşlar. Şöyle şurada bir yenilemiştim. Somunumuz var. Onu çıkaracağız. 13 veya 12 diye hatırlıyorum. Aynı zamanda göstereyim. Şöyle bir boşluk var motorda arkadaşlar. Mekanizma çalıştığında şunu yüksek attırıyor ve yüksek attığı. Şimdi anahtarla bu somunu açmaya çalışacağım. Gevşettim anahtarla. Somunu açıyorum. Evet, çıkardım. Silecek kolumuzu çıkardık. Şimdi içeriden motorun sökülmesini göstermeye çalışacağım. Aynı zamanda da şurada bir kanallarını takip ettiğim arkadaşlardan sekmen olduğunu belirttiler. Onu ben bilmiyordum. Buraya sekmen atarsam şu içeriye girme çıkma olayı eğer düzelir mi diye düşündüm. Fakat zaten dışarıya fazlasıyla çıkıyor. Buraya sekman taksam da sadece içeriye girmesini engelleyecektir. İçerideki sekmanlı, motorun içindeki sekmanlı bulup takmak veya düzeltmek gerekiyor. Çünkü fazlasıyla dışarıya atıyor. Buraya sekman taksam da yine dışarıya atacaktır. O sorunu çözmemiz gerekiyor. Şimdi motorumuzu sökmeye çalışalım. Motorumuzu da sökmek için arkadaşlar arkadan ayrı, normalde buranın bir muhafaza kapağı var. Plastik, başka bir tempra araçta gördüm. Bende olmadığı için var mı yok mu diye hiç bilmiyordum. Bende yok. Şimdi şuralarda diplerinde somunlar var yine. Lastik takozlar var dibinde. Bir tane burada. İki tane de diğer taraflarında var. Şimdi buralarını açıp ben göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi motor çıkardım yerlerinden arkadaşlar. Zaten şöyle 3 tane cıvatanın tuttuğu yer var. Şöyle gösterelim. Somonları var 3 tane. Şu şekilde pulları üzerinde. Pullarla birlikte presli somunları. Şuradan gösterelim yine. Cıvataları şurada zaten hazır saplama tarzında. Vidalarını açtıktan sonra şuradan bastırıp şu şekilde üzerine şu kısmın çıkarabiliyorsunuz. Şimdi buradan da yapmamız gereken şuradaki motorun elektrik soketini çıkaracağız, fişi. Bir de şu hortumumuz var. O hortum gelip şöyle dibinden ayrı dolaşıyor. Şu saplama kısmıyla birlikte yukarıya gidiyor. Şu kısım zaten dışarıya çıkıyor, sileceği taktığımız yer. Şuradaki hortum kısmı da yine gösterebilirsem eğer.
Tam çıkmadı diyeceğim ama evet göründü. Orada gördüğünüz bir tane çıkıntı yer var. O hortum oraya takılıyor. Buranın içerisinden geçerek gelip şurada memeler var. Fiskiyeler yani. Suyu buradan püskürtüyor arkadaşlar. Bunun zaten videolarını çekmiştim. Ön silecek sularıyla arka silecek suyunu birbirinden ayırt etmiştim. Silecek kumanda kolunda var zaten. Geriye kendinize doğru çektiğinizde ön silecekleri, tam ters yönde ileriye doğru bastırdığınızda arka sileceği çalıştırıyor. Şimdi bu kısımları motoru buradan ayırıp diğer açacağımız yerleri açmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, cam fitillerini yaptırtmayla alakalı su görüyor diye gittim camcılara. 2-3 tane camcı dolaştım. Şu an havalar soğuduğu için pek kimse yapmak için yanaşmadı. Bahaneleri ise şu an hava soğuk olduğu için fitilleri pek bulunmuyormuş dışarıdan ayrı yapıştırılan. Soğuk olduğu için onların sökerlerse kırılacağını belirttiler. Dolayısıyla yaptıramadık. İş yaza kaldı şu anda. Fakat eğer isteseler, uğraşmak isteseler dükkanlarını alıp akşamdan bırakıp içeriği sıcak bir hale getirip yumuşatabilirlerdi de. Sıcak bir ortamda bunu yapabilirlerdi de. Fakat pek kimseyi tanımadığımız ve nazımız geçmediği için de kimseye bir şey diyemedik. Bunun yerine yaza kadar geçici bir çözüm olarak şöyle bir çözüm bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir bant yapıştırılmış durumda. Kalın bir bant. Buna kaput döşemesi adı veriliyor. Kaput kaplama daha doğrusu. Böyle bir şey bulduk. Amacı ise su sızan yerlere yapıştırıp suyu atlatmaya çalışmak. Bununla ilgili bir çözüm bulduk şimdilik. Geçici olarak yaza kadar idare edecek şekilde, havalar ısınıncaya kadar en azından öyle diyelim. Eğer yazın tekrar yeniden yaptıracak olursam bununla ilgili yeniden videosunu çekeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla en son şuraları sökecektim. İş ertesi güne kalmıştı. Buraları komple söküp dağıtacaktım. Yine de bir boyacıya ve camcıya gitmek istedim. Boyacıya zaten sormuştum. Camcıya tekrar gittiğimde böyle bir durumla karşılaştım. Allah'tan buraları sökmemiştim. Boşu boşuna sökmüş olacaktım. Tekrar toparlanması gerekecekti. Buna gerek kalmadı. Şöyle bir daha yeniden göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bant kısım var. Böyle biraz çirkin bir görüntü oluştu ama artık idare edeceğiz. Suya dayanıklı dediler. Kolay kolay açılmaz. Sadece şuradan bir su kanalı var. Şuraya bir parça bir şeffaf silikon çekip kapatacağım. Bir de şu kısımdan bu tarafa su gelmesin diye. Şimdilik böyle arkadaşlar. Cam motorunu sökmüş oldum. Cam motoru ile ilgili en azından tadilatımı gerçekleştireceğim. Onu da yine videolarını çekmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler.